Şu an aşırı heyecanlıyım. Çok iyi oldu bu. Ne? Ne alaka? Arkadaşlar 144 milyon. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle FC 25'te tabii ki de paket açılımı yapacağız. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Neler çıkacak göreceğiz arkadaşlar. Çok güzel şeyler bekliyorum arkadaşlar. Bugün bayağı şanslı hissediyorum kendime. Siz de eğer şanslı olmak istiyorsanız hemen like atın ve abone olun, şansınız artsın arkadaşlar. Ve yorumlara da istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Hangi videolar çekeyim, hangi oyunları çekeyim yazabilirsiniz arkadaşlar. Hadi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi yavaştan paket açmaya başlayacağız arkadaşlar. Şöyle paketlerimize bakalım. Ücretsiz paket açacağım arkadaşlar ilk önce. Ha şöyle bir açalım. Zaten çok bir beklentim yok bu paketten zaten. Bu TOTY paketi. Ama yine de evet, zaten bu çıktı, tamam. Başka çok bir ihtimal yoktu zaten. Şimdi arkadaşlar en çok satana değil öne çıkanlara geleceğiz. Buradan 99 107 mi seçsek? Yani ne seçsek şu an bir yandan da düşünüyorum. Yani 101 varmış. Tamam arkadaşlar, bunu seçelim. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Şu an açıyoruz arkadaşlar. İlk önce zaten buradan çok bir şey çıkmıyor. Hazır mısınız arkadaşlar? Geliyor. Geliyor arkadaşlar. Geliyor 101 107'lik paketten ne geliyor arkadaşlar? TOTY paketi. Evet. Tamam, Manchester City. Gvardiol geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an aşırı heyecanlıyım. Çok iyi oldu bu. Hemen like atıp abone ol. Şimdi yeni bir paket daha açacağız arkadaşlar. Hemen like atın, abone olun. Hangi oyunları, hangi kartları, hangi paketleri açmamı istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar yorumlara. Evet, bu paketimizi de açıyoruz. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Şöyle hemen şu şeyler alalım. Evet arkadaşlar, bakalım ne geliyor şu an. Evet arkadaşlar. Güzel. Güzel, tamam. Tamam. Ne geliyor? Jonas geldi arkadaşlar. 102'lik 102 genlik arkadaşlar. 144 milyonluk oyuncu geldi arkadaşlar. Şu an çok mutluyum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir yeni aldığımız oyuncularımızı koyalım. İlk bir Jonas'tan başlayalım arkadaşlar. 144 milyonda hatırlıyorsanız arkadaşlar şöyle koyduk. Tamam, öbürkü de Guardiola arkadaşlar. Onu da hemen neredeydi? Tamam, burada arkadaşlar, tamam. Şimdi Guardiola'yı da koyalım. Genimiz kaldı arkadaşlar. Öbür videolarda arkadaşlar 105 gen falan yaparız arkadaşlar. Siz like atıp abone olun. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar daha çok like ve abone ol butonuna basın arkadaşlar ve istediğiniz videoları hemen yorumlara yazın.